Hatay Büyükşehir Belediyesi şehir içi ulaşımda ve toplu taşımada yaşanan aksaklıkları muhtarlardan ve vatandaşlardan gelen talep ve şikayetler doğrultusunda çözüme kavuşturmak amacıyla toplu ulaşım ağını genişletmeye devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı, asrın felaketinin ardından üst yapının bozulması, nüfus yoğunluğunun farklı bölgelere kayması gibi nedenlerle toplu ulaşım hatları oluşan ihtiyaçlar doğrultusunda geliştirmeye ve yeni hatlar oluşturmaya yönelik çalışmalarını sürdürüyor.
Yıl içerisinde mahallelerde seneye bu azalıma gidecek. Ne kadar kullanım oranı artarsa bu o kadar sürdürülebilir bir hizmet olacak. Ama kullanım olmadığı zaman ya o köyü düşüreceğiz, mahalleyi düşüreceğiz, diğer hatla birleştireceğiz yahut tamamen azaltılacak. O araba bir sonraki yıl 2026'da ihaleden çıkartılacak, çalıştırılmayacak.
Benim mahallemde yolcu çok olur. Ben hatta bu gelen dolmuşun kaldıramayacağını bile söyleyebilirim yani.
İnşallah biz orada zaten böyle bir şey olursa gerekirse belediyemizin farklı araçlarını da yönlendiririz. Biz burada biraz da potansiyeli görmüş olacağız.
Neden?
Yetkililer oluşan ihtiyaçlara göre il genelinde yeni hatlar ve güzergahların belirlenerek hizmet ağının genişletilmesine yönelik çalışmalarının süreceğini belirtti. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan mahalle muhtarları da mahallelerinde ulaşımın kolaylaşması ve mağduriyetlerinin giderilmesinden dolayı memnuniyetlerini dile getirerek Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk ve ekibine teşekkür etti.
Köyümüz kırsalda bir köy olduğu için daha önceden toplu ulaşımda sıkıntılarımız vardı. Şu an ise toplu ulaşım sayesinde halkımız gayet gidebileceği yere saatinde gidiyor. Bu hizmetlerden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e ve Ulaşım Daire Başkanımıza ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederiz.
Sayın Başkanımız Mehmet Öntürk Bey'in bir hizmetine daha kavuştuk. Mahallemizde toplu taşıma çok büyük bir eksikti. Mahallemiz ana yola 2 kilometre mesafede olup bu kolaylığı sağladığı için öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk Bey'e, Ulaşım Daire Başkanımıza, emeği geçen herkese mahallem adına çok teşekkür ederim.
Daha önce hizmet gelmiyordu bu mahalleye. Başkanımızın talimatıyla hizmet görmeye başladı benim mahallem. Gerçekten Mehmet Öntürk Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Şahsım ve mahallem adına.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e, Ulaşım Dairesi Başkanlığı'na hizmetlerinden dolayı kendim ve mahallem adıma şükranlarımı sunarım.
Ulaşımda büyük sorunlarımız vardı. Sağ olsun Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk, Ulaştırma Daire Başkanımıza çok çok teşekkürlerimi sunarım. Halkım adına, köyüm adına Allah razı olsun kendilerden. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Türk Başkanımıza, daire başkanımıza da sağ olsunlar, Allah razı olsun. Araçlarımız gelmeye başladı. İnsanlar şu anda çok rahatladı.